Sinefil Kafası'ndan herkese merhaba.
Evet, karşımızda yine bir süper kahraman uyarlaması. Hep Marvel konuşuyoruz. Bu sefer DC filmi var karşımızda.
En son Kaptan Marvel videomuz beklemediğimiz şekilde güzel izlenmiş.
Evet.
Umarım Shazam'de de aynı ilgiyi bekliyoruz sizden.
DC'ler bakalım bize şans mı getirecek yoksa kötü şeyler mi getirecek? Shazam'i daha çok çok bilinen bir karakter değil sanki.
Ben bilmiyordum hiç, hani bilenler olabilir de böyle bir süper kahraman olduğunu da bilmiyordum. İlk adı falan duyunca bir araştırdım, biraz baktım da sanırsam bu daha komedi var, Deadpool, Ant-Man gibi bir karakter herhalde.
Ya ben aslında 3 tane süper kahraman, Marvel'dan 3 süper şeyin mesela Fantastic Four, Deadpool ve üçüncüsü de Doctor Strange'in birleşimi gibi düşünüyorum bu karakteri.
Evet.
Yani bunları konuşacağız. En iyisi bir fragmana bakalım.
Filmin yönetmeni David Sandberg daha önce çektiği iki tane korku filmi. Lights Out, Annabelle Creation.
Evet.
Yani korkudan çekip süper kahramana geçen bir
Aslında kısa filmleriyle çok tanınan bir yönetmen.
Evet. Korkudan daha komedivari bir şeye geçiş. Aslında ben filmin mizah dozundan memnunum. Yani sen ne düşünüyorsun bilmiyorum.
Ya şöyle diyeyim, biraz mizah dozu da Deadpool gibi değil mesela, böyle hınzır bir mizah yok. Daha böyle, daha yaş kitlesi biraz 13-6 mizah dokusu var filmde. Anlık espriler yapıyor böyle. Kelime esprileri çok yapılıyor.
En son izlediğimiz Kaptan Marvel'dan ben memnun olmamıştım. Onun sebebi şeydi, hani film gerçekten kedi haricinde güldüğüm benim bir şey yoktu çok fazla. Bu hani amacı belli. Amacı daha hani naif bir film olmuş, tamam. DC'ye göre, DC'nin o karanlık filmlerine göre aslında alakasız bence. Şey olarak da alakasız bakarsan. Şimdi DC, Aquaman değil mi? Wonder Woman solo filmleri düşün. Filmler beğenilmese bile bunların güçlü bir görsel evrenleri var. Görsel açıdan güzel ve karakterleri karizmatik. Bu kendine ait bir görsel dünyası da yok.
Ya bir de genelde DC filmleri yetişkinlere yönelik yapılıyor. Bu film bildiğiniz yetişkinlere değil, daha gençlere, çocuklara yönelik bir film olmuş. Daha çok zaten Süper kahraman filmleri arasında bir aile filmi de diyebiliriz.
İlk başlayınca ben bir başlarında bir dedim bu ne dedim, hani Harry Potter gibi falan dedim. Zaten içinde sonra Harry Potter'a gönderme yaptılar.
<laughs> Zaten çok popüler kültürün öğelerinden böyle göndermeler falan var.
<laughs>
Deadpool'daki gibi, işte o yüzden Deadpool'a biraz benzetiyoruz. Onun dışında bir karakterimiz büyücü olduğu için mesela nasıl diyelim, bir ilk giriş filmi olduğu için sürekli süper kahramanın güçleri neymiş diye dalga geçiyorlar. Sürekli karakterle dalga geçiliyor. Kendisiyle dalga geçilen bir süper kahraman.
Kötü karakter Mark Strong hakkında ne diyorsun?
Ya Mark Strong direkt klasik bir kötü karakter olmuş böyle, işte hayallerine çocukken kavuşamamış, sonrasında ondan intikam alan, işte kendini seçilmiş gören ama bir anlamda gerçekçi bir tarafı da var karakterin. O gerçekçi tarafı sayesinde işte böyle kötülüğe gidiyor vesaire, insana cezalandırmak istiyor. Bir nevi şey mesajı da veriyor aslında. İnsanlar büyüyünce kirleniyor.
Hı hı.
Kirleniyor işte, beyinleri kirleniyor, daha kötülüğe meyilli oluyorlar gibi bir karakter ama klasik Mark Strong kötü karakteri.
Gişe durumunu bilmiyorum. İkincisi, üçüncüsü falan gelecekse ben genelde böyle filmlerde süper kahramanda şeyi seviyorum biliyorsun, sen de öylesin. Hani ikinci, üçüncü filmde başka kötü karakterler olsun diye.
Evet.
Bunun tabii yine finaliyle ilgili bu spoiler olur olmaz vesaire de hani ikinci filmde de ben villain olarak Mark Strong görmek istemem mesela.
Ben de istemem yani. Çünkü o tip şeylere çok kapı bırakıyorlar. DC'lerde, Marvel'larda çok oluyor. Ben açıkçası ne bileyim her filmin ayrı film olmasını daha çok seviyorum. Bazıları mesela seri sever, ben seri sevmem o kadar.
Djimon Hounsou yine burada da var.
Evet, burada daha bilge bir karakter, hani bir akıl hocası, mentor vardır ya, bir nevi onun simgesi olarak burada çıkıyor karşımıza.
Shazam hayranları nedir? Shazam hakkında ne düşünüyorlar bilmiyorum ama birkaç internette ilk yorumları görünce aslında şey demişler yani. Şöyle hayal kırıklığı, yaş kitlesi falan çok küçük demişler. Ama Shazam yaş kitlesi büyük bir film miydi? Eğer böyle bir şeyse değildir herhalde.
Değildir canım bence.
Bilemiyorum yani.
Ya zaten çocuktan bir anda süper kahraman dönen bir ana karakteri var.
Ama süper kahraman çocuk aslında yani. <laughs> Yetişkin görünümlü çocuk.
Evet yani böyle bir değişim geçiren bir karakterden ne bekliyorsunuz açıkçası? Büyük şeyi bekleyemezsiniz. Zaten ismi de biraz aslında tuhaf bir ismi var. Hatta hatırlıyor musun? Shaquille O'Neal'in bir tane Kazam diye bir tane filmi vardır. Bir nevi bu ismi duyunca biraz <laughs> öyle cinlerle alakalı bir şey bekliyorsunuz ama değil yani.
Başrol hakkında ne diyorum? Ben bilmiyordum. O kişinin kim olduğunu da bilmiyordum. Shazam'ı oynayan.
Evet, daha çok dizi oyuncusu. Chuck diye bir dizi vardı. Orada oynuyordu.
Evet.
Onun dışında genelde yan karakterler böyle değişik değişik prototipler seçmişler. Yetimhane çocukları vesaire diye. O karakterlerin işte hepsi tek tek böyle aslında nasıl denir özellikleri var. Bunları da daha sonrasında filmin ilerleyen zamanlarında kullanma fırsatı buluyorlar. Aslında çok klasik bir hikaye. Hatta hikayede bir nevi mesajlar çok fazla var. Hani bu 80'lerin nasıl diyeyim fantastik filmleri, daha böyle yaratıcılığa açık döneminin filmlerinden birisi bu Shazam aslında.
Klasik mesaj. Aile olmak. <laughs> Yani işte bütün hepsi beraber.
Aile olmak, evet.
Genelde de zaten şey yapmışlar. Hepsi İlk başta o koridorda klasik Amerikan liselerinde çocuklarla atışmada kötü karakterler olur ya, şey diyorlar işte, siz zaten gerçek bir aile değilsiniz falan diyorlar başında ama sonunda aile olduklarını <laughs> birbirlerini tanıma kutsama <laughs> ne diyorsan artık.
Hı hı. Ya zaten yer yer böyle okul filmine de dönüyor film.
Evet.
Bazen okul filmindeki klasik şey işte, bir nevi Spider-Man havası da var aslında.
Şey sadece evet. Şey garip geldi. Genelde seçtikleri tipten diyorum onda. Ailenin babası çok <laughs> garip değil mi tipi? Normal şeye göre.
O babayı ben şeyden biliyorum. Walking Dead dizisinde oynuyor o karakter.
Hı hı.
Orada da bir muhafız karakteriydi. Burada daha babacan bir karakter yapmışlar. Zaten tuhaf bir aile olduğu için oturmuş aslında.
Evet.
Yani çok sırıtmamış böyle. Çünkü birazcık böyle klasik anne baba portresi çizmiyorlar.
Genelde çok klasik tipleri seçiyorlar ya.
Hı hı.
Mesela şeyde de o yüzden şaşırmıştım. Aquaman'in babası. Çok garip gelmişti karakter tip olarak.
Evet.
Öyle. O da DC.
Yani
DC yapıyor bunu. Güzel bence yani.
bir de dikkat ettim, yine Amerika'nın çoklu kültürel yapısına vurgu yapmak için bir nevi filmdeki çocukları farklı farklı işte Siyahlı koymuşlar, siyahi bir çocuk koymuşlar, Yahudi çocuk koymuşlar falan, karışık sakat çocuk bile var filmde.
Artık böyle gidecek.
Yani genel olarak işte karakterlerin farklı farklı özelliklerini ön plana çıkartıp onların da kendi işlerinde hikayelerini bir nevi ortaya çıkartmışlar. Sonrasında bu seri ne olur? Ben şüphelerim var, biraz gişesine bakar.
Evet. Ben çok eğer Shazam'e dair bir beklentiniz yoksa, ben zaten Shazam'e dair beklentisi olan bir insan var mı bilmiyorum. İlla ki vardır ama gidip vizyonda eğleneceğiniz bir süper kahraman filmi.
Vardır.
Hiç fazla bir şey beklemeden.
Ya birazcık şeyle alakalı o da ya. Çizgi romanlarını okuyan kitle var yani.
Hı hı.
Ben okumadım açıkçası.
Ben de okumadım. <laughs>
Yani çünkü zaten şöyle bir şey var. Shazam'ı genelde çok bilinen bir karakter değil bence. O yüzden yani bilen biliyordur da yani böyle daha sırf sinema üzerine konuşan insanlar mesela sorduk basın gösteriminde herkese. Herkesin hiçbir fikri yok. Biraz kapalı bir kutu bir karakter. Yani belki bizim cahilliğimiz diyebilirsiniz, altta da yazarsınız. O cahil adamlar Shazam'ı bilmiyorsunuz diye yazabilirsiniz. Yapabilecek bir şey yok. Yani film olarak bir aile filmi izlemek istiyorsanız zaten bu hafta bir de Dumbo diye bir film giriyor vizyona. O da direkt aile filmi.
Evet.
İki filmden birini seçim yapabilirsiniz. Bu hafta zaten aile haftası gibi bütün filmler aile konseptiyle vizyona giriyor Nebula dışında.
Evet. Böyle yani diyeceğim. DC içinde benim söyleyeceğim yani bir Aquaman ya da Wonder Woman kadar iddialı bir film bence değil ama yani yine DC'nin kötü olmayan bir film olarak tabir edebilirim ben Shazam'ı.
Ya birazcık şey gibi geliyor bana. Marvel'da da hani Ant-Man birazcık daha kenarda köşede durur ya böyle. Hani birinci işte herkesin gitmek istediği film değildir. Sadece o evrende yaşadığı için onu isterler.
Evet.
Zaten filmde de böyle espriler falan var. Filmin sonunda twistler, mwistler falan var. O yüzden yani filme gidin, eğlenirsiniz. Çünkü çok eğlenceli bir film. Ama artık süper kahraman filmleri için de çok eğlenceli, iyi film demekten bıktım. Bana göre ortalama bir iş yani.
Ben sadece tek şey açısından diyorum, hani genelde bunun tip filmleri Marvel yapıyordu.
Hı hı.
Yani komedimsi şeyleri. Shazam aslında baktığın zaman DC'nin son oluşturduğu şeylerin ruhuna biraz aykırı bir karakter. Dünyası da öyle. Gerçi aslında ondan dönüyorlar. O Batman, Superman'in getirdiği karanlık evreni işe yaramadığını görünce daha Wonder Woman, Aquaman gibi rengarenk filmlere yöneldiler.
Aslında işe yaramıyor değil de beceremediklerinden dolayı diyeceğim.
Nolan onun atasını yaptı diyebiliriz Batman serisiyle.
Yani o kadar çok iyi yönetmenler gerekiyor onun için ve o olaya girmek istemiyorlar. Daha tecrübesiz, yönetilebilen memur yönetmenler istiyorlar. O yüzden de karşı komedi onlar için daha uygun diyelim.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın ve
Shazam hakkında düşünceleriniz, Shazam değil.
evet.
Shazam hakkında düşünceleriniz varsa lütfen yorumlara yazın ve DC evreninde başka hangi süper kahramanların filminin çekilmesini istersiniz? Bunları da yazın, biz de öğrenelim. Bunun dışında beğenin, abone olun. Bunları artık biz söylemeyelim, siz yaparsınız zaten. Hoşça kalın.
Bay bay.